Şimdi Yenibosna'da şomine restorant var, tamam mı? Bizim iki sokak üstümüzde takıldığımız kahvenin, evin. Orada içiyoruz. Sırık Hüseyin, Minibüsçü Şahin, Sarı Metin, ben, Şenol, Kıvırcık Şenol. Orada da konsomatris kadınlar var çalışan. Bir, güzel bir meyhaneydi. Şimdi hemen yan masamızda iki tane genç oturuyor. Tamam mı? Onlar kadın çağırdılar masalarına. İki tane kadın oturdu. Bizim Şenol da her akşam gider orada içer. Restorantın sahibi de benim arkadaşım Selahattin. Benim konsomatris dostumun, onun dostuyla benim dostum teyze çocukları. Aynı evde, bizim aynı evimizde kalıyor. Bir evimiz var, benim dostumla kaldığım bir ev. O kız da bizde kalıyor ama Selahattin kalamıyor. Evine gidiyor. Evli Selahattin.
Evet.
Ben bekarım. Şimdi Şenol'un da işi gücü orada e, laf atmak kadınlara.
Ha.
Orada meyhanede konsomatrise bile laf atıyor. Bak yan, yanında masada otursa yanında masada otursa böyle yapar.
Hele gel bir vurak. Hep <laughs> böyle yapardı.
O, masadaki kadına bile laf atıyordu. Anam benim falan. <laughs> Böyle bir şerefsizin teki, tamam mı? Şimdi abi iki tane genç çocuk oturmuşlar masada, kadınlar gibi tuttu onlara, kadınlara laf attı. Kadınlar da tanıyor zaten Şenol'u. Bunlara laf attı. Çocuk dedi ki birader dedi ayıp olmuyor mu dedi bizim masamızda dedi kadına laf atıyorsun falan. Tabii bu, bu alemde namus çok başka bir şey yani. Adam öldürürler yani. Öyle bir alem. Şenol da dedi ki özür dilerim kardeş falan dedi. Tamam mı? Tabii Şenol oyunu biliyor ya. Hemen özür dedi falan. Bu sefer çocuklar artistleşti abi. Kardeş sen dedi ayıp ediyorsun falandı filandı bilmem. Oğlum tamam özür diler dedik, ne uzatıyorsunuz falan. Öyle şey olur muydu bilmem neydi. Oğlum bak bu mekan sahibi arkadaşımız, mekan bizim, akıllı olun dedim, yapmayın etmeyin. Bunlar iyice o. Çıkın lan dedim dışarı. Minibüsçü Şahin Yenibosna'da bizim bir büyük şeyimiz onlar e,
Mersin.
Aynı, aynı, aynı.
bir, aynen bir büyük neslimiz aynı olur mu? Büyük bizden onlar.
Aynen, aynen.
Şahin yetmişti be.
Ya manyak mısın sen Şahin büyük. Neyse bu çok güzel kavga ederdi Şahin. Yani üç kişiyle, dört kişiyle ben kendi gözümle gördüm kavga ederken yani.
Bravo. Bravo.
İnanılmaz güzel kavga ederdi. Bacak kadar boyu var. Çok yakışıklı. Ee, bütün Yenibosna'da kızlar onun peşindeydi yani. Öyle diyeyim sana.
Aynen.
Minibüsçüydü, şey, minibüs şoförüydü.
Çok deli psikopattı yani harbiden yani Şahin.
Ya, çok da güzel giyinirdi. Böyle yürürken göreceksin onu var ya.
Aynen.
Filinta gibi. Neyse çıktık dışarı, o da bizimle. İki kişiler çocuklar zaten. Şahin birini dövüyor. Bu arada bizim Sarı Metin de Şahin abinin vurduğu çocuğa vuruyor.
Şahin abi çocuğu bırakıyor, Metin'e giriyor. Oğlum ben dövüyorum zaten diyor. Sen niye bu işe karışıyorsun? Yavşak diyor. Yakışır mı diyor. Ona giriyor, tamam mı? Ben de diğerini dövüyorum abi. Tamam mı? O arada polis geldi abi. Polis böyle tam bana yapışacak abi. iki üç polis böyle. Benim hareket şu, yakasından tuttum çocuğun. Senin dedim amına kodumun dedim. Özgürlük mahkumları ha? <laughs> İşkencede günlerce ha? Wow! Devrimci şarkısı istek yaparsın ha? Amına kodumun senin falan. Polis de hareket şu abi. Reis müsaade eder misin? Abi lavuğu aldı. Şahin abinin elindeki çocuğu dedim bunu da alın. O arada bizim çocuklardan birisi böyle ters küfürler müfürler ediyormuş falan. Reis dedi bu nasıl çocuk dedi, acayip küfürler ediyor falan dedi. Dedim onu da alın. Abi bunları alıp götürdüler. Aradan bir hafta geçti abi. Bu çocukların ikisi de ülkücüymüş. Allah çarpsın. Herifler dört gün bunlara işkence yapmışlar. Abi biz de ülkücüyüz diyorlar. İnandıramamışlar polisleri. Kur'an çarpsın çıktı dedi abi sen bizi dedi ne hale soktun dedi. Biz ülkücüyüz dedi. Bizi dedi neredeyse solculuktan, devrimcilikten içeri atacaklardı dedi. Allah çarpsın ya.
Nereden aklına geldi? <laughs>